Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî nevvera kulûbena bil iman ve hedâna lil İslam. Ve salatu vesselamu ala men erselehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve men ihtedâ bihedihi ila yevmiddin. Sahabileri anlatırken daha çok tanıyamadığımız veya az tanıdığımız sahabileri tercih ediyoruz. Birçok sahabinin ismi biliniyor, gönüllerde de yeri var. Ama üzerimizde hakkı olan, nice güzellikler sergileyen, hayatın içerisinde ibret olan sahabileri ayrıca tanıtmak için gayret ediyoruz. Yıllarca önce ilk defa okuduğumda, hayatı hakkında da araştırma yaptığımda, daha önce tanımadığım için üzüldüğüm sahabilerden birisini bugün nasip ederse paylaşacağız. Adı Zeyd ama insanlar arasında Zeyd-ül Hayl olarak tanınıyor. İslam'dan önceki adı dillerde böyle dolaşıyor. Atlı Zeyd demek. Neden böyle kendisine lakabıyla beraber sesleniliyor ve daha çok bu yaygın diye sorulacak olursa, ilim ehli birkaç fikir zikrediyor. Bunlardan birisi atları çok seçme olduğu için. Attan çok iyi anlıyor, kendisine iri yapılı çok güzel atlar seçiyor ve çok iyi bir süvari. Bir kısım ilim ehli de diyor ki, çok geniş at sürüleri vardı. Atlarla hep iç içe yaşardı. Dolayısıyla kendisine bu yüzden Zeyd-ül Hayl denildi. Yine at sırtından hiç inmezdi. Babası da inmezdi. Dolayısıyla hep at sırtında görüldüğü için daha çok kendisine bu isim, bu lakap verildi derler. Esasen bunların hepsi doğrudur. Atı çok seçmedir, çok iyi bir süvaridir, at sürüleri de çoktur, çokça da at üstünde durur. Tay kabilesindendir. Tay kabilesi Medine-i Münevvere'ye epeyce uzak arazilerde yaşar. Neredeyse 1000 kilometrenin üzerindeki mevzilere yaygın olarak dururlar. Sahralarda yaşayan büyük kabilelerin kuraklık günlerinde ciddi sıkıntısı vardır. Kendilerine ve bütün hayvanlarına yetecek derecede su bulamazlar.
Dolayısıyla kuraklık arttıkça kabileler daha küçük parçalara bölünürler ve her biri kendine yetecek bir su başında konaklar. Yağmurlar başlayınca, sular yeterli hale gelince yeniden toplanırlar. Ama Tay kabilesi çok büyümüştür ve 12 büyük kola ayrılmıştır. Her kolun başında o kolun bir emiri vardır. Ama bütün kollar bir araya gelince efendileri veya idarecileri Zeyd-ül Hayl'dir. Sözü dinlenen, itaat edilen, ahlakı güzel, şahsiyeti güzel olan bir kimsedir. Cahiliye edebiyatı, onun maceraları, onun şiirleri ve onun hatıraları ile neredeyse doludur. İslam nuru Hicaz'da başlamış, etrafa yayılır olmuştur. Zeyd'in kabilesine de geliyor. Ama biliyorsunuz, Müslüman olmayan insanlar aktarıyorsa, çok defa bunu tenkitle, yer yerde alaycı üslupla anlatır. Tay kabilesine de böyle geliyor. Kendisini peygamber zannediyormuş. Şöyle şöyle diyormuş. İddiaları şuymuş. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur diyormuş. Ahiretten söz ediyormuş ve benzeri. Çok defa bu kelimeler benim söylemediğim ve söylemek istemediğim alaycı üsluplarla donatılır ve aktarılır. Ama bu arada bilmeden bir şey daha yapılır. Peygamber Efendimizin tebliğ ettiği ayetlerden de örnekler sunulur. Bu ayetler cezbedicidir. Bütün bunları dinleyen, kulağına bu nevi bilgiler gelen Zeyd-ül Hayr bir gün bütün kabile reislerini bir araya toplar. Onlara Hicaz'da bir adam çıktı. Allah'ın Resulü olduğunu iddia ediyor. Onunla gelen bilgiler karışık. Kimisi aleyhinde konuşuyor, kimisi ahlakının ve şahsiyetinin çok güzel olduğunu, hiç yalan söylemeyen birisi olduğunu bildiriyor. Bu insan giderek gelişiyor ve büyüyor. Yayıyor, çevresine de birçok insan toplanıyor.
Biz uzaktan onun hakkında anlatılanları başkasından duyacağımıza varalım bizzat kendisinden duyalım. Eğer bu insan hakikaten tehlikeliyse daha çok yayılmadan, önüne durulamaz hale gelmeden bir araya gelelim ve onu durduralım. Yok bu insan gerçekten Allah'ın Resulü ise, hakkı tebliğ ediyorsa, hak dine davet ediyorsa, neden hakkın yanında yer almak için geç kalan birisi olalım? Gerçekten insaf ehlinin kelimelerinde ve sözlerinde de akıl ve iradenin bulunduğunu gösteren cümlelerdir bunlar. Elbette diğer kabile reisleri buna itiraz etmiyorlar. Bir heyet halinde bir araya geliyorlar ve Hicaz'ın yolunu tutuyorlar. Sahralar aşarak Medine-i Münevvere'ye geliyorlar. Develerini mescidin avlusuna bağlıyorlar. Siyer'de Heyetler Yılı denilen Senetül Vufud adıyla anılan bir yıl vardır. Bu yıl içerisinde Medine-i Münevvere'ye İslam'ı tanımak için birçok heyet gelmiştir. Bu heyetlerin içerisinde en kalabalık olanının Zeyd-ül Hayl'in heyeti olduğu ve gerçekten içerisinde de önemli şahsiyetlerin bulunduğu nakledilir. Mescide geldiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mescidin içerisinde müminlere konuşma yapmaktadır. Gerilerde ayakta durarak Allah Resulü'nün konuşmasını dinlerler. Konuşma çok sürmemiştir. İçlerinden Zür İbni Sedus diye birisi var. Cahiliyenin meşhur insanlarından birisi de odur. Yanındaki arkadaşına dönerek ona diyor ki, şu anda bütün Arap Yarımadası'nı ele geçirecek bir insanı dinliyoruz. Bu son derece doğru, iyi bir de teşhis. Ama devamı hiç güzel değil. Ama benim boynumu ele geçiremeyecek diyor. Başlarında bulunan Zeyd'e de haber vermeden bineğine biniyor, Şam'ın yolunu tutuyor. Şam şehir adı değildir. Şam bölgenin adıdır. Bugün Suriye'yi, Ürdün'ü, hatta Lübnan'ı ve Filistin'i de içerisine alan geniş bölgenin adıdır. Bizim Şam diye bildiğimiz şehrin adı Dimaşk şehridir.
O bölgeye doğru ilerliyor. Çünkü o bölge Gassaniler denilen bir beyliğin bulunduğu, Bizans'a bağlı Hristiyanların yaşadığı bir dünyadır. Oraya varıyor, ne yazık ki Hristiyan oluyor, orada onların arasında kalıyor. Doğru teşhis ve yanlış tedavi. Zeyd-ül Hayr ve arkadaşları Peygamber Efendimiz'i sonuna kadar dinliyorlar. Peygamber Efendimiz'in konuşması bittiğinde Zeyd Allah Resulüne doğru ilerliyor. Zeyd radıyallahu anh endamı çok güzel, oldukça uzun boylu, müthiş yapılı. Hem uzun boylu hem boyuyla mütenasip bir vücut yapısı var. Güçlü sesli. O Peygamber Efendimiz'e doğru ilerlerken bütün gözler ona dikiliyor. Daha önce görmedikleri birisi. Son derecede dikkat çeken birisi. Allah Resulü'nün huzuruna gelince, "Ya Resulallah, ben Müslüman olmaya geldim" diyor. Ona Peygamber Efendimiz'den duydukları yetmiştir. Ayrıca soru sormaya, ayrıca bilgi edinmeye de ihtiyacı yoktur. Söylenenler güzel, tavsiyeler güzel, niyetler güzel ve bunların döküldüğü mübarek ağız asla yalan söylemeyen bir ağızdır. Peygamber Efendimiz sevgi dolu gözlerini ona çevirmiş, "Sen kimsin?" diye sormuştur. O da Zeyd-ül Hayl İbni Mühelhel demiştir. Babası da çok meşhur bir süvaridir. Peygamber Efendimiz onu görmese de, onu tanımasa da ismini tanıyor. Esasen mescitte bulunan insanların çoğu onun ismini biliyor. Mescitte ister istemez bir sevinç dalgası yayılmıştır. Ama Allah Resulü de hem sevincini hem de onu tanıdığını ifade eden şu cümleleri söylemiştir. Seni sahralarından, vadilerinden, dağlarından kopararak buraya getiren, kalbini İslam'a karşı yumuşatan, incelten Rabbime hamd ederim. Evet, bu onu tanıdığını hem de iyi tanıdığını gösterir. Ayrıca sevincini ifade eder.
Orada bütün müminlerin sevinç duyguları içerisinde Zeyd-ül Hayr kelime-i şehadet getirmiştir. Allah Resulü Zeyd-ül Hayr'e sen artık Zeyd-ül Hayr yani hayırlı Zeyd'sin demiştir. Böylece lakabını değiştirmiştir. O günden sonra da Zeyd-ül Hayr olarak anılmış, tarihe de böyle geçmiştir. Mescitteki sohbetten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu mübarek hanelerine, evine götürmüştür. Yolda ona Zeyd demiştir. Bugüne kadar bana uzakta bulunan birçok insan methedildi. Yanıma gelip onu gördüğümde methedilenden biraz aşağıda bulurdum. Ama sen tam aksine anlatılandan daha fazlasın demiştir. Peygamber Efendimiz onu evinde misafir etmiştir. Evinde çok tatlı bir sohbet geçmiştir. Peygamber Efendimizin tevazusu, oturduğu minderi ona verişi, ona karşı kullandığı kelimeler, yanlarında Ebu Bekir ve Ömer Hazretleri de vardır. Hepsiyle yapılan sohbet Zeyd'in ta kalbinin derinliklerine işlemiştir. Zeyd bir hafta kadar Peygamber Efendimizin yanında kalmıştır. Kur'an-ı Kerim ezberlemiştir. İslam hakkında bilgiler almıştır. Arkadaşları da aynı şekilde. Bir hafta sonra Zeyd dayanamamıştır. Peygamber Efendimiz'e gelmiştir. Ya Resulallah, ben ömrümün en güzel günlerini sizin yanınızda geçirdim. Ama benim geride insanlarım var. Yakınlarım var, akrabalarım var, mesuliyeti omzumda olanlarım var. Onlar İslam'ı bilmiyorlar. Onlar hakkı tanımıyorlar. Onlar hala cahiliye günlerini yaşıyorlar. Ya Resulallah, öleni olur, kalanı olur. Bana müsaade eder misin gidip onlara hakkı anlatayım ve onlara İslam'ı davet edeyim? Biliyorum, arkadaşlarımı da gönderebilirim. Ama insanları bilirsin. Cahillik ederler, karşı gelirler. Böylece hakka karşı gelmiş olurlar. Ama ben söylersem itiraz etmezler. Ya Resulallah, müsaade eder misin diyor. Peygamber Efendimiz ısrarcı değildir. Elbette ki müsaade ediyor. Hazırlanıyorlar. Yola çıkarlarken Peygamber Efendimiz onları uğurluyor. Peygamber Efendimiz Medine'den ayrılıp uğurladığı insanla uzun uzun yürüdüğü iki kişi vardır. Bunlardan birisi Zeyd-ül Hayr'dır. Bir diğeri de Muaz İbni Cebel'i Yemen'e gönderirken uzun uzun yürümüştür.
Peygamber Efendimiz bu insanlarla giderken belli bir noktaya kadar el ele konuşarak, sohbet ederek uzun uzun yürümüş ve bir noktada durarak bu kafileyi uğurlamıştır. Allah Resulü yürüdüğü için elbette Zeyd de onun yanında yürüyor, bütün kafile bineklerine binmemişlerdir. Allah Resulü'nden ayrıldıktan sonra bineklerine binmişler, ufuklara doğru uzanıp gitmişlerdir. Ufuklarda kaybolup giderlerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yanındaki sahabilere dönmüştür. Ne adam demiştir. Eğer Medine humması yakasını bıraksaydı İslam'da çok büyük bir yeri olurdu. Lekâne lehu şe'nun fil İslam demiştir. Kafile ilerlemiştir. Ferde denilen bir su başında konakladıklarında hastalığın alametleri belirmiştir. Zeyd hastalığa rağmen yürümeyi tercih etmiştir. Kabilesine gitmeyi arzu etmiştir. Hastalık ilerleyince bineğinin üzerinde duramaz hale gelmiş. Arkadaşları ona devenin üzerine hevdeç hazırlamışlar. O biliyorsunuz balkon gibi şey, üzerine yatılabiliyor ve hevdece çekilmiştir. Konaklamalarda yalvarmışlardır. Zeyd demişlerdir. Burada konaklayalım, seni tedavi edelim, yola ondan sonra devam edelim. Ama Zeyd kabul etmemiştir. İri bedenler çabuk düşerler. İri yapılı bu aziz insan bineğinde duramaz, zordur hale gelince yola hevdeçte devam etmiştir. Hevdeç de kapalı olduğu için iniş hallerinde de orada kalmış, orada dinlenmeye, dolayısıyla hastalığı atlatmaya gayret etmiştir. Ama hastalık yakasını bırakmamıştır. Yine bir konaklama sırasında hevdecin dışından telaşlı seslerin, hareketliliğin var olduğunu duyunca perdeyi açarak yardımcısını yanına çağırmıştır. Ne olduğunu sormuştur. Efendim demiştir, Kays oğullarının topraklarına yaklaştık. Tedbir alıyoruz. Nöbetçilerinin nerede olduğunu tespit ettik. İnşallah gecenin karanlığında Kays oğullarının topraklarından sıyrılıp çıkacağız. Onların ruhu bile bizi duymayacak. Bu tedbiri ve tedbir için yapılan çalışmaları haber veriyor, anlatıyor. Ama Zeyd radıyallahu anh'tan hiç dinlemediği, dinleyeceğini de tahmin etmediği bir cümle duyuyor.
Bizim için de çok ibretli olan bir cümle. Kays oğulları onların kan davalısı kabilesidir. Kabile savaşlarından dolayı birçok kabile arasında karşılıklı baskınlar, dolayısıyla yağmalar ve kan davaları vardır. Kays oğulları da onların kan davalısı olan, karşılıklı birbirlerinin mallarını yağmaladıkları, daha çok da Zeyd-ül Hayl'in kabilesinin yağmaladığı bir kabiledir. Bunu vurgulamak için Zeyd radıyallahu anh, o aramızda yaşananlar cahiliyenin ahmaklıklarıydı demiştir. Min hamakatil cahiliye ifadesini kullanmıştır. Rabbim şahit olsun. Bundan sonra bu el asla bir mümine karşı kalkmayacaktır. Onlar benim kardeşimdir. Kays oğulları daha önce Müslüman olmuş, Zeyd de onların Müslüman olduğunun haberini öğrenmiştir. Şimdi beni kardeşlerimin yanına götürüyorsunuz demiştir. Donmuş kalmışlardır. Zeyd demişlerdir. Onlar bizi sağ bırakmaz. Aramızda yaşananları biliyorsun. Hele senin hasta olduğunu duysalar zaten peşimize düşerler. Ama merak etme. Biz tedbirimizi aldık. Topraklarından sıyrılıp çıkacağız. Sen işi bize teslim et. Sen istirahatine devam et demişlerdir. Zeyd radıyallahu anh kükredi. Beni kardeşlerimin yanına götürün dedi. Çaresiz yol değiştirdiler. Şimdi kafile Kays oğullarının merkezine doğru ilerliyordu. Elbette çok geçmeden Kays oğullarının bekçileri, nöbetçileri onların gelişini gördü. Hedeflerinin neresi olduğunu da tespit etti. Ama onlar hakkında bilgiye ihtiyaç vardı. Süratle hareket ederek geçtikleri yerlerden onlar hakkında bilgi topladı. Sonra Kays oğullarına ulaştırdılar. Onlara Zeyd-ül Hayl'in Müslüman olduğunu, artık kendilerine kardeşim diye hitap ettiğini, kendi topraklarından sıyrılıp geçmek isterken beni kardeşlerimin yanına götürün diye seslendiğini, onlara kardeş diye hitap ettiğini öğrendiler. Bütün Kays oğulları kadın erkek çoluk çocuk yollara döküldü. İki kafilenin sahralarda buluşması gerçekten müthişti. Hani günümüzde dronlar gökyüzünden manzara resmi çekiyorlar ya, öyle bir çekimin bu buluşma için olmasını çok arzu ederdim.
Dünün kavgalıları, kan davalıları bugün İslam kardeşliğinde erimişler, birbirlerine kenetleşmişler. Sevinç sesleri ve kardeşlik duyguları gönüllerden dillere dökülmüştü. Alarak onları Kaysoğlu'nun merkezine getirdiler. Kendilerini ve hayvanlarını doyurdular. Zeyd'i tedavi etmek için çok çalıştılar. Yanımızda kal diye ısrar ettiler. Ama Zeyd radıyallahu anh yola devam etmek istedi. Onları yiyecek ve insanlarla takviye ederek yola çıkarttılar. Günler günleri kovaladı. Tayoğullarının topraklarına girdiler. Tayoğullarının topraklarına girip kabileye yaklaştıkları bir sırada sahraların bileği bükülmez yiğidi hastalığa yenildi. Bu dünyadan ayrıldı gitti. Kabilesine cenazesi vardı. Yardımcısı onun yapmak istediğini dile getirdi. O Allah'ın birliğine inanasınız istiyordu. Cahiliye karanlığında kalmayasınız arzu ediyordu. İslam nuruna kavuşasınız diye hastalığı ve ölümü göze alarak yollara devam etti. Onu mahcup etmeyin. Allah'ın birliğine, Muhammed'in Resul olduğuna inanın. Onun gönlünü huzur buldurun diye gözyaşları içerisinde onun vefatını ve arzusunu dile getirdi. İlk önce feryatlar yükseldi, arkasından kelime-i şehadetler. Dalga dalga yayıldı. Tay kabilesi Müslüman oldu. İslam'da Zeyd-ül Hayr'ın çok kısa bir ömrü oldu. Ama söylediği cümle, kardeşlik duyguları ve kabilesine hakkı kazanma arzu ve iştiyakı unutulmadı, unutulmamalı. Hayırla yad ediyoruz. Yiğidimizi öğreniyoruz, unutmuyoruz. Hatıralarımızda ona geniş bir yer ayırıyoruz. O çok güzel bir insandı. Sonu da akıbeti de çok güzel oldu. Allah'ın selamı, feyzi ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olunuz.